Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi televizyonda GTA 5 açık. Asıl size şimdi mutlu haberi söylüyorum. Kuş susar mısın? Arkadaşlar Tekirdağ'a geldik. Evet. Biliyorsunuz ki okullar açılıyor. La bir sus. Biliyorsunuz ki okullar açılıyor. O yüzden biz de Tekirdağ'a geldik. Ve bugün sizlerle birlikte GTA 5 oynayacağız. <laughs> Oğlum oynamayı çok özledim ya. Hem de çok. Bugün günlerden ne bilmiyorum ama yarın okul var arkadaşlar. Bu benim için de bir sıkıntı. Çünkü biliyorsunuz ki okul açıkken çok fazla video atamıyorum. Zaten genellikle de çok fazla video atmıyorum. Bunu biliyorsunuzdur inşallah. Ama yani arkadaşlar benim de bir hayatım var. Ne yapayım? Ben daha bir çocuğum arkadaşlar. Öyle çok fazla video atamam günde. Maalesef böyle işte. Biz de böyle yapıyoruz. Bugün Ahmet Ali'nin yanına uğrayacağım arkadaşlar. Yarın okuldan çıktıktan sonra video çekelim falan filan diyeceğim. O da kabul ederse çekeceğiz işte onunla beraber video. Bu arada arkadaşlar hani Kasım'da bir hafta tatil var biliyorsunuz ki. Bir hafta tatilde Semih yani kuzenim bizde kalacak. Bir hafta boyunca. O zaman çok güzel videolar gelecek. Hiç merak etmeyin. Neyse. Bu sefer hedefimiz aynı olmasın. Ne yapalım biliyor musunuz? Abi, şu dağa çıkalım. Yani GTA 5'in en büyük dağı var ya, oraya çıkalım. Bu motorla. Aa, bakın şurada. Gölgesi gözüküyor. Ay. Oy, son anda kaçtık. He. Hadi gidiyoruz. Ama burada su yok mu? Ay küçük bir oğlum kafa gitti. Burada büyük bir göl yok muydu oğlum? Nasıl öldük? Lan nasıl? Oğlum nasıl? Kafam almıyor şu an. Lan nasıl olabilir bu? Allah'ım 5000 dolar gitti ya. Yardım et. Kaldım burada böyle. Oğlum çok kafiyeli sözler oldu lan. <laughs> En sonunda PlayStation Bozacağım. Aha geliyor bir tane araba. Koş koş koş. Bin. Abi in ya. Bu benim arabam artık. Satın aldım. İn lan sen de. Bak oğlum bana karışmayın. Oğlum şarkı açmışlar. Telif yiyeceğim, kapat şunu. Trevor'ın evine geldik. Burada hiçbir şey yok ki oğlum. Köyden kurtuldum arkadaşlar. Çok sıkıcıydı orası. Şimdi ben bir Trevor'ı alayım. Bir gezelim onunla ya. Lan Trevor yok. Aha. Ara. Çok işte.
I thought you'd given up on me. Sure, come by, friend. Anytime you like.
Nerede buluşacağız lan? Bakayım. Hop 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 hop. Göremiyorum lan. Burada mı lan? Oğlum Trevor evindeymiş ya. Arkadaşlar Trevor evindeymiş. La evine gittiğimde yoktu ya lan o. Vi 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 çarpacağım. Oy ogi ogi ogi. <coughs> Yok bir şey. O vida gida gida gida. Oğlum ben de iyice çıldırdım. Bay bay. Şu silaha bakın be. Polis gelecek, yapmayın. Oy oy oy. Bas gaza. Lan çocuğum siz niye susmuyorsunuz? Dış.
Nasıl girdim ama eve? Oğlum çıplak çıplak niye geliyor? Ya salak ya. Gerçekten salak.
My favorite gangbanger.
Dur bir de Michael'ı arayayım. Michael'la gelsin.
Good to hang out with you, kid. You too long. You left those two or three.
Michael meşgul lan adam.
So you're not looking for money. And if I was I like to think I'll find a couple better.
Lan böyle kaldı. Ha, PlayStation kolunun şarjı bitti. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atletliyim. Burada havalar çok sıcak. Sonbahara girdiğimize rağmen hava çok sıcak. Ben bilmem olmasın. Babam kızar. Şöyle sert davranmam. Keşke bitmeseydi şarjı.
Between you and Marcus, you a pair of lunatic. I mean, I'm better. But you two,
Michael aç oğlum ya.
Now, family is important.
Michael açmıyor arkadaşlar.
Family is important, sure. But actually, family, then all I got is my crazy ass aunt. Well, loyalty is important. Let me put it that way.
O motoru alacağım ben şimdi.
Loyalty is important. And that's the only code you need.
Hiç merak etme.
Loyalty is a code. Kill strangers, protect friends, eat enemies.
Pek alacağa benzemiyorum ama alacağım, merak etme.
And family? Huh? What do you mean? Nothing.
Vermeyi. Dur bakayım sen orada.
Tigers aren't loyal. They're mostly solitary, like Big Shark.
Aha.
They're more into horses.
Kardeş in bakayım sen şu motordan.
Okay, wild. Yeah, she had a wild
Bay bay.
You are fucking.
He. O bizi düşman mı oldu? Sen gel bakayım buraya. Gel gel gel. Kapat şu şarkıyı. Nerede o? Bak arabayı çalmış götürmüş hemen. Vay vay vay. Oğlum Michael da açmıyor ya. Ne güzel gezerdik şimdi üçümüz. Allah Allah Allah. Rampa sandım. Arkadaşlar bu babamın kullandığı kol, çok sert kullanmıyorum. Yani babamın kolu kısacası. Öyle diyeyim size. Oğlum bizim Franklin kas takmamış ha. Koş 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 koş.
Şimdi rampadan atlayacağım. Hadi. Tavuca gideceğim. 3 2 1 gidiyoruz. Ufak bir uçma gerçekleşti orada. Full gaz abi. Full gaza basıyorum şu an. Abi çık işte ya. Rampadan atladık. Al işte bir şey olacak. <laughs> Motor nerede? Lan nasıl düştün? Oğlum motor nerede? Burada kaldıysa yuh. <laughs> Yuh. Geliyorum Trevor. Çık. Aa, Trevor ezeceğim seni, dur. Ne oluyor lan? Ne geçti?
Sure, dog. Thanks for the advice.
Az önce çok kötü bir şey gerçekleşti. <laughs> Aa o ne? Düşün. Neyse. Bir şey gelmiş. Oraya gidelim. Ay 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 ay. Oğlum polis beni yakalayacak şimdi, dur. Ama doğru, ben bir suç işlemedim şu an. Ama her an yakalayabilir bir yerleri yıktığım için. Kaç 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 kaç. Dart oynama yeri çıkmış. Şurada. Şurada. İşte gördünüz siz. Bu video ne ara 12 dakika oldu lan. Yani şu an 11'de de 12 olmasına çok az kalmış. Ben Türkçe konuşmayı da unuttum. Rastgele bir yere gideceğim. Canım buraya gitmek istiyor. Ne oluyor? Lan nereye gidiyoruz? Gidiyoruz. Gerçekten Türkçe konuşmayı unuttum.
Allah Allah, yanlış yoldan gitmişiz. Dur ya, ben şu konuyu unutacağım babam. Olur ne olmaz. Dışarıda oynayalım. Da açılmıyor lan. Arkadaşlar kol açılmıyor. Lan oğlum. Aa, kol açılmıyor. Bakın. Basıyorum böyle oluyor. Araba bize çarpıyordu. Neyse bu kadar da olacak. Ne yapalım? Ne yapalım ya şimdi biz? Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Bas gaza, aşkım bas gaza. Arkadaşlar susun. Sus. Video 14 dakika oldu. Koş, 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 koş. Gitmem lazım, gitmem lazım. Bas, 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 bas. Arkolar. God of War bölümü yakında gelecek. Hiç merak etmeyin. God of War özlediğinizi biliyorum. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu kapatıyorum. Dakika yetmedi. Bunun devamı gelecek, hiç merak etmeyin. Tabi buradan gelmez belki. Videolarıma like atıp bana çok yakınlaştım. Videolarıma like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman sözümü söylüyorum, kapanış. O zaman hepinize bye bye.